Mi?
Neyi?
Güncellemeyi sezonu.
Güzel ya. Beğendim baya. Skinleri falan. Battle Pass'i çok beğendim.
Ben de Battle Pass'i bayağı beğendim ya.
Ya bu öncekinde mesela Omega ile bu şey var ya, diğeri mavi olan.
Ama şu pump'ı keşke ellemeseler.
İkisi de aynı şeydi. Sadece renkleri farklıydı. Bunda çok daha farklı yani. Bir level'da verdiği ile yüz level'da verdiği.
Aynen aynen. Bu ilk <coughs> verdiği karakter bayağı yılanlı oluyor ya.
Aynen, çok iyi.
Bir de şöyle bir şey varmış. Sezon bitti mi kasmaya devam edebiliyor musun? O yüzden level değil de X P yapmışlar.
He. Tilt'te resmen adam yok yalnız. Mavi A R var burada.
Mavi are al.
Uf, Allah'ım ne güzel esiyor.
Adam
Nerede?
düştü. Görevin var mı? Şu bomba görevi.
Vardır bir saniye. Ya mermiler de gitmiyor. Bu ne? Ne oldu şimdi yani, ne oldu?
Tamam inşallah. Mini var abi. Attım.
Eyvallah.
Şunu da.
Tamamdır. Let's go. Önümüzde adamlar.
Pump var. Tommy Gun var gel.
Yok, kalsın. Bu ne? Ağır tabanca. Ee.
Yakın.
Şuradan ses geldi de.
Aynen aynen. Burada yakın.
Ha, burada önümde.
Bulamadım ya.
Önümde bak.
Heh.
Şu yapışkan bombaları atamıyorum ya.
Altına girmişler. Zor ya o.
Helal. Güzel. Nice. Şey var burada. Mavi. Ee, ne lan bunun adı? Sniper ha. So what we get drunk, so what we smoke. elli elli kalktım, yok duruyor elli elli. Ama şey modu kalktı.
Kalıcı gelecekmiş.
Gel mini.
Mini al.
Bir, bir şey için olan bir eksikmiş armorum. İçtim boşu boşuna. Gri, gri Tactical'dan iyi bir şey var mı ya? Tactical olması lazım yine ama.
Vallahi ben de aynen aynen bende de gri var. Ben de tam sana onu söyleyeceğim.
Kalp kalbe karşıymış Brasko'cum.
Adam var.
Yine bende kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Medkit, ben medkit stackliyorum. Ba- bana bounce pad atsana.
Bende de var bir tane. Bounce pad.
Bounce. Let's go.
Bu adamdan mı çıktı?
Bounce pad mi?
Aha.
Aynen. Şiddetli, şiddetli patlayıcı modu gelsin. Bence gelmesin yani. Gerçi gelsin, bana ne.
Bu ne ya?
Sadece patlayıcı var ya.
Öyle bir mod mu varmış?
R P G vardı, bomba atar vardı. İğrenç bir şeydi.
Sezon dörtte gelmedi o zaman hiç. Ben hiç görmedim çünkü.
Üçün başında mı geldi bir ara?
Can abiyle oynarız sabah. <laughs> Nasıl mutlu, nasıl mutlu görmen lazım. F P S altmışa sabitlenmiş.
Niye? Ha?
<laughs> Geliyor gidiyor küfrediyor, seviniyor. <laughs> Görmen lazım ya.
Som altı modu gelsin gelsin ya. Ben Som altın, Som altın modunda her oyun on beş kill üstüydü yani.
Şey, heavy gördün mü alıyor musun? Tactical'ı bırakıyor musun?
Değişiyor. Ben her oyun farklı. Şu an mesela A R, e, Grey Tactical, Blue Hunting Rifle, bir de C dört.
Sadece tactical mı oynuyorsun? S M G falan? Desteklemiyor mu?
İşte bu oyun öyle. Normalde pump alıyorum.
Ha.
Yanına e, çift pistol olur, şey olur.
Şu abi sen elli.
İç iç. Yani her oyunda farklı oynamaya çalışıyorum yani. Eğlenme. Geçen oyun mesela çift pistol yaptım. Güzeldi yani. Çok kolay değil ama.
Çift pistol kullanamıyorum ya. Şu araba çok güzel ya.
Nerede? Aha gel seninle araba sürelim lan. Niye araba sürmüyoruz?
Bir hayatım drift var ya, görmen lazım.
Hadi yanlarsın. Arkadan Tokyo'yu açtık mı? Tokyo Drift'i. Yıla.
Arabayı bulayım, gerisi bende ya.
Hadi bakayım. De bakayım, hadi Allah'a emanet.
Yapma <laughs> yapma.
Hadi hadi.
Yapma.
Hadi benim için, benim için.
Ya bak ya gene aynı şeyi.
Hadi benim için.
Yapma.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Ya bak şimdi chat ne güzel izliyor. Şimdi bozmayayım.
Niye bozacaksın canım?
Hiç beklemediğim bir anda o zaman, tamam mı?
Oha, bu bayağı kiremit veriyor lan.
Nasıl?
yüz on iki kiremit verdi. Oha. Ben kırılacağını bile düşünmüyordum.
Onun olduğu ben de düşünmüyorum. Onun olduğu yerlerde oluyor galiba portallar.
Olabilir.
Hep yanında gördüm çünkü.
<coughs> Arabaların spam yerleri var mı? Şu kulüp Kalantor'da var.
Var.
Palmiye Park'ın üstünde piste var. Başka nerede var bilmiyorum.
Kibirli de var bir tane.
Gel şöyle gidelim. Bir araba gelir buradan büyük ihtimalle.
Arabanın sesi buglu mu yoksa bilerek mi öyle yapmışlar anlamadım ama çok uzaktan adam çok uzak ama çok yakından geliyor ses.
Bilmiyorum ki.
Sesler buglu, onu biliyorum da.
Olabilir. La la la.
Oyuncular şu an çok tilt ya.
Ney?
Bilmiyorum. Oyuncular diyorum çok tilt, çok tryhard oynuyorlar. Sebebini bilmiyorum.
Evet biraz.
Level mı kasıyorlar, ne yapıyorlar?
Ya yeni sezon ya, şeyden bir raid kasayım derdi.
Fark ettin değil mi?
Bence.
Hepsi K D kasıyor.
S- Tabii tabii o sona roket atarla kalan tipler beni çıldırtıyor ya. Ben zaten iyi oyuncu geliyor. Fight yapıyoruz böyle. Adam build mid yapıyor. Vuruyorum. Kötü bir tane roket atarlı ibne geliyor, ölüyorum yani net. Hayatta vuramıyorum. Ajan pet var şurada. Adam var.
Bir kere bile bu... Aynı araba geliyor.
Aha görev. Gel gel, görev varmış.
Al onu, araba geliyor.
Nereden geliyor?
Önümde.
Geliyorum geliyorum. geliyorum.
Hepsi.
Soru çaldım ama.
Ben de sonundakini. Sıkıntı yok abi ya, ne olacak? Geldim. Rushlıyor musun? Yedi benden.
Oy. Çok iyi.
Üüüü.
Üf. Yılan.
Allah.
Üç tane medkit oldu.
Alırım bir tanesini ya. Arabayla geliyor dur.
Gel gel.
Gel gel. İnşallah bineceğim. Oh sonunda. Hayatım drift. <laughs>
Güzel güzel. Dur ben şu...
Bin bin bak neler yapacağım ben daha. Oh oh beni öldürüyor. İnmiyor.
Dur dur beni görmediler.
İki kişiler mi?
Ben low'um, armor'um falan yok.
Ya abi ka- çok kaçırıyorum ya bugün. Ha sonunda be. İlla şöyle tilt mi olmamız lazım? Dur dur ona vakşat atacağım.
Ellemiyorum.
Abi çok tam üstündeydi ama.
Vurayım mı?
Vur vur. Atamayınca vur işte. Tamam, Blue Tactical buldum, yeşil attım. Tertemiz.
Mini aldım. Mini stackliyor musun?
Hayır, medkit sekliyorum. Gel sana atayım bir tane. Attım buraya.
Medkit basayım mı?
Arabayı alıp geliyorum. Arabayla şeye çıksak nasıl olur lan? Jump pad'e. Bir şey olur mu acaba?
Ne?
Çıkamayız ki.
Jump pad'in o çıkıntılı ya.
Dur dur, onu hallederiz bak şimdi.
Yukarı böyle bir kat yukarı çıkartıp oradan.
Evet evet bak. Öyle olur ya.
Çok zekiyiz ya.
İnanılmaz. Zeka. Af, lanet olsun. Brasko on beş yaşında arkadaşlar. Erkek.
<laughs> S- sıkıldın değil mi bunları söylemekten?
Yakışıklı bir erkek. Evet. Dur bakayım.
Dur ben de bineyim. Dur dur dur. Heh. Bir de böyle havada vurayım senin için.
What? Araba da uçtu biraz. P U B G'deki gibi araba patlamasın. Araba patlamasın ölmeyelim.
Hayatıma ne yaptın ya?
Gel gel gel, ben ne yapacağımı biliyorum. Hazır mısın?
Sen gel, sen bak şimdi.
Hayır, sen arabayı sür. Gel benimle.
Tamam ben süreceğim, dur. Geliyorum. Heh. Şoför koltuğuna geçmek var ya, ölüm ya. Oradan mı geleyim?
Dur. Çık sen buradan.
Fena gidiyor ha.
Bekle bekle, gelme gelme gelme. Dur orada. Dur orada. Geri git geri git geri git.
Gitmiyor gitmiyor, burada kaldı.
Senin A Q dur.
Bekle sen şey yap. Heh. Geç ileri.
Hadi.
Hayatım drift.
Ye Oo!
Hop havadan yüz seksen.
Nice.
Hadi bakayım.
Hadi no scope. Hop.
Görüyor musun?
Hop.
Bak bak.
Hop.
Ver müziği.
Oğlum tuturuyor falan lan, çok iyi.
Ver müziği.
Tokyo Drift mi? Dur dur.
Ver ver ver.
Açıyorum.
Bak şimdi. Ananı. Adam var, adam var. Bırak Tokyo Drift'i bırak.
Nerede nerede nerede? Ananı sikeyim.
Tokyo ölüyoruz ölüyoruz.
Aa, nasıl çıkıyoruz?
İki takım. E e.
Ana merdiven ters dönmüş. Dur, birisi şurada. Ben çok gaza gelip bayağı yükseldim de.
Oğlum buradaydı adam lan.
Nerede ya? Evet, ben de onu arıyorum. Aldım.
Helal.
Ben çaldım.
Nice nice nice. Hayır ya. İyi. Bana ah oo. Yapamadık lan. Açamadık Tokyo Drift'i de. Neyse dur, açtım çalıyor. Gel.
Tamam tamam.
Orijinal Tokyo Drift değil ama bu da güzel.
Bizde. Remix'i daha güzel.
Çok sıktı be. Tım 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 tım. Zıpla, zıp, şey var mı zıplatma tahtası?
Bounce yok. Olsa dükkan.
Gel. Nasıl? What?
Şimdi bak.
Koş koş koş.
Bak şimdi dur.
Sen giderken ben Hunting Rifle'a S atacağım, tamam mı?
Nereye?
Planımız bu. Adam gördüğümüz zaman sen...
Ben öyle...
Hayır, adam gördüğümüz zaman dümdüz sürüyorsun. Sakın sağa sol yapma. Sadece düz sür.
Biz ölmeyelim.
He?
Biz ölmeyelim.
Ölmeyeyim canım, ne alaka? Adam var, adam var.
Dümdüz gideceğiz ya.
Sağ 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 sağ. Düz git düz git düz git.
Doğru mu?
Evet, sol yap biraz. Bak bounce pad var ya, onu yeni kurdu adam.
O zaman önümde bir yerde.
Bak solda.
Önümde, önümde, önümde.
Evet. Tamam düz git düz git git git. Lan.
Moruk, moruk sıkıntı. Moruk sıkıntı. Öldüm moruk.
Ananı sikeyim. Oğlum ya, arabanın şeyinden göremedim. Evet roket.
Öldüm.
Niye ölelim ya? Ama üstündeydi birader. Vallahi üstündeydi. Kabul etmiyorum.
Dur çalım manyağı yapacağım. Yaptım.
Sen adamsın.
Üstümde. Onu da yapacağım.
Üstünde mi?
Yok oldu.
Helal, tertemiz.
Heavy var.
Kepenkten göremedim. Bende var gold evi. Burada da var gold evi.
Yok lan heavy.
Aman aman.
Artık yeni meta. Taktik.
Bir vuramadık şu şu atışı bir yapamadım ya.
Yaparsın yaparsın.
Arabanın şeyini adamı göremedim. Ee, üstü var ya.
Ha.
Kapattı cross'u. Kaktüs gibi. Brasko tokatlıyor ya.
Oynayamıyorum.
Sezona on üzerinden puanı kaç?
Sinirden başım ağrıyor.
Niye sinirlisin?
Ya çok tilt oldum ilk girdiğim oyunlar. Adamlar çok sinir etti. Kibirli kıyılara atladın mı sen hiç?
Yok. Bakmadım oraya.
<laughs> Atla bak.
Bir kişi kalmış. Aa gel ona buckshot falan yapalım artık ya. Bounce back. No scope atmak istiyorum adam artık. Arda üç lira altı lira atmış, benim için kazan demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Kıyafetleri nereden alıyorsun, hangi mağazadan? Tarzına bayılıyorum, alırım bir kalp. H and M, Polo Garage oralardan. Eyvallah, çok sağ ol. Emin Talha merhaba, ilk başım. Onu okudum. Şahin Anadolu Lisesi'nde staj yapmış mıyım? Evet. Yaptım oradan. Abi benim biri benim, diğeri de arkadaşın donate'i kaçtı, okur musun demiş. Okudum ikisini de. Eyvallah, çok sağ ol. Berkan Prime'le abone olmuş. Hoş geldin Berkan, teşekkür ederim abone olduğun için.
Arıyorum adamı ben.
Adamı da burada nasıl bulacaksak.
Çok büyük ya su. Yüksek bir kule yap. Bounce pad at.
Aa dur, ba- basket potası var.
Ha, gördüm. Baktım yönde kayanın arkasında.
Ben şuradan bir sokayım bir tane de.
Kırılıyor bak. Adam iyi oynuyor, haberin olsun.
Kobe. Ah!
<laughs> Adam var abi.
Dur ya.
Ay.
Adam olun lan.
Hadi.
Güzel gittim ama bende tutmuyor noscope. O kadar şanslı değilim. Fucking noscope.
Noscope tamamen şans işi ya. Ben de noscope deniyorum ama.
Dur, adamın bounce pad'ini kullanacağım.
Adam kapattı kendini. Yo, altında şu an. Adam da şey deniyor.
Bu ne amına? Oğlum bunu nasıl kurmuş bu ya?
Önümde.
Oha!
Ah.
Bir H P'si falan var adamın.
Noscope. Ne yapayım?
otuz üç vurdu shotgun. Vur vur.
Vurayım mı normal?
Öldür. Tokatla. Bir sıkılmış canı olması lazım ama sen. Oy! Nice. Platen üçlük atıyor.
Mind game.
otuz üç vurdu evi shotgun dibinden. Kobe. Nice.
Sen bayağı win kastın ha.
Valla on oyunun beşi falan win oldu herhalde. Ve tryhard oynamıyorum o kadar yani. Tryhard oynuyorum da. Hani win derdim yok. Win derdim olsa acaba.
Senin yok ki zaten hiç.
Black Prime sıfır.